Roswell UFO olayı. UFO görülme tarihindeki en ünlü ve tartışmalı olaylardan biridir. Temmuz 1947'de New Mexico, Roswell yakınlarında tanımlanamayan bir uçan cismin, UFO, düştüğü iddiasına atıfta bulunuyor. Olay Temmuz 1947'nin başlarında, yerel bir çiftlik sahibi olan Mac Brazel, New Mexico, Roswell'in yaklaşık 75 mil, 120 kilometre kuzeybatısındaki arazisine dağılmış enkaz keşfetti. Enkaz, metalik parçalardan, folyo benzeri malzemeden ve hafif, esnek bir malzeme parçalarından oluşuyordu. Brazel bulguları yerel şerife bildirdi. O da daha sonra yakındaki Roswell Ordu Hava Sahası'nı, RAF, bilgilendirdi. İlk basın bülteni 8 Temmuz 1947'de RAF, Roswell yakınlarındaki çiftlikten bir uçan disk bulduklarını belirten bir basın açıklaması yayınladı. Hikaye hızla tüm ülkeye yayıldı ve gazeteler bir uçan dairenin kurtarıldığını ilan eden manşetler yayınladı. Haber, dünya dışı yaşamın varlığına dair yoğun kamuoyu ilgisi ve spekülasyonları ateşledi. Gözden geçirilmiş açıklama ertesi gün, RAF açıklamasını değiştirdi ve enkazın aslında düşen bir meteoroloji balonundan geldiğini belirtti. RAF'ta bir istihbarat subayı olan binbaşı Jesse Marcel, metalik folyo, kauçuk ve tahta karışımı gibi görünen kurtarılan enkazla fotoğraf çektirdi. Resmi açıklama, önceki uçan disk duyurusunu bir yanlış anlama olarak görmezden gelmeye çalıştı. Tartışma ve komplo teorileri. RAF'ın çelişkili açıklamaları ve hükümetin değişen açıklamaları, komplo teorilerini ve örtbas etme spekülasyonlarını ateşledi. Birçoğu, enkazın dünya dışı bir uzay aracından geldiğine inanıyordu ve hükümet, uzaylı ziyaretine dair kanıtları saklamaya çalışıyordu. Roswell olayı, dünyanın dört bir yanındaki UFO meraklıları ve komplo teorisyenleri için bir odak noktası haline geldi. Tanıklar yıllar boyunca, birkaç kişi Roswell olayına tanık olduğunu veya olaya karıştığını iddia etti. Bazı tanıklar, düşen bir daire ve uzaylı bedenleri gördüklerini bildirirken, diğerleri askeri kurtarma operasyonunun bir parçası olduklarını iddia etti. Bununla birlikte, şüpheciler, bu tanıklıkların birçoğunun güvenilirliğinden yoksun olduğunu veya başka fenomenlerle açıklanabileceğini iddia ediyor. Hükümet soruşturmaları. 1990'larda Amerika Birleşik Devletleri hükümeti Roswell olayı ile ilgili iki soruşturma yürüttü. 1994'te Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri, enkazın Project Mogul adlı çok gizli bir hükümet projesinden geldiği sonucuna varan Roswell raporu, New Mexico çölünde gerçeklere karşı kurgu adlı bir rapor yayınladı.
Project Mogul, hassas akustik ekipman taşıyan yüksek irtifa balonları kullanarak Sovyet nükleer testlerini izlemek için gizli bir operasyondu. Roswell mitolojisine eklenen bir diğer unsur, 1995 yılında sözde bir uzaylı otopsi filminin gösterime girmesiydi. Film, Roswell kazasından kurtarılan bir uzaylının otopsisini gösterdiğini iddia ediyordu. Bununla birlikte, film, özel efektler ve aksesuarlar kullanılarak yaratıldığını öne süren kanıtlarla, bir aldatmaca olarak büyük ölçüde itibarını yitirdi. Resmi açıklamalara ve soruşturmalara rağmen, Roswell olayı halkın hayal gücünü cezbetmeye devam ediyor. Olay, UFO ilminin, ilham verici kitapların, belgesellerin ve filmlerin ayrılmaz bir parçası haline geldi. New Mexico, Roswell'deki yıllık Roswell UFO Festivali. Olayı tartışmak için bir araya gelen meraklılar ve meraklı kişilerle her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çekiyor. Özetle, Roswell UFO olayı, 1947'de New Mexico, Roswell yakınlarında bir UFO'nun düştüğü iddiasını içeriyor. Bir uçan disk ile ilgili ilk raporlar daha sonra düşen bir hava balonu olarak açıklandı. Bununla birlikte, olay, bazıları hükümetin dünya dışı ziyaretleri örtbas ettiğini öne sürerek onlarca yıllık tartışma ve komplo teorilerini ateşledi. Resmi soruşturmalar ve açıklamalar, Project Mogul gibi sıradan açıklamaları desteklerken, Roswell olayı, UFO araştırmaları ve popüler kültür alanında bir tartışma ve hayranlık konusu olmaya devam ediyor. Kanalıma abone olursanız, yeni içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden tüm takipçilerime teşekkür ederim.